11-11. 11 Eylül'ün 11. yıl dönümünde 11 Eylül'ün gladyatörleri yine devredeydiler. Farkında değildik ama aylardır bugüne hazırlanıyorlardı. 15 kişiydiler. İsraillisi de vardı aralarında, Amerikalısı, Mısırlısı, Türkiye'lisi. Son vuruşu Mısır asıllı bir Kıpti yaptı. Mısır'da El Nas TV'de söz konusu filmin fragmanı Arapça dublajla yayınlanınca olan oldu. Geçmişte Amerika'da sahte kimlikle dolandırıcılık suçlamasıyla 21 ay hapis cezasına ve yüz binlerce dolar tazminat ödemeye mahkum edilen Nakoula, Innocence of Muslims, Müslümanların Masumiyeti filmini yönettiği iddialarını reddetmişti. Ancak Associated Press'e konuşan bir emniyet yetkilisi filmin arkasındaki ismin Nakoula olduğunu söyledi. Böylece filmin yapımcısı olduğunu açıklayan Sam Bessel isimli kişinin de Nakoula olduğu kesinleşmiş oldu. Bir plan yaptılar ve plan tuttu. Libya'da yaşanan olaylar Mısır ve Yemen'i gölgede bıraktı. Yemen'de El-Kaide'ye yönelik operasyonun ardından Sana'da patlayan bomba yüklü araçların ardından sokaklara çıkan yüz binlerin öfkesi bu olayla zirveye ulaştı. Endonezya'dan Tunus'a, İran'a, Irak'a, Yemen'e kadar tüm dünyadan tepkiler yükseldi. Dün de Cuma sonrası protestolar oldu. Kuşkusuz bu olay karşısında sessiz kalmak mümkün değil. Bu örgütlü ve organize bir iş. Sessiz kalırsanız daha ileri gideceklerinden kuşku yok. Ancak kontrolsüz bir karşı şiddete kabul edilemez. Böyle bir durum kazılan tuzağa düşmek anlamına da gelebilir. Bu film adeta pimi çekilip üzerimize fırlatılmış bir bomba gibi. Tepkisiz kalmayacağız ama kontrol dışı tepkiler sebebiyle de haklıyken haksız duruma düşmeyeceğiz. Libya'daki olay bu anlamda kabul edilemez kötü bir örnek. Bana göre Siyonistlerin ve Kıpti işbirlikçilerinin başını çektiği anlaşılan bu kirli oyun Libya'daki olayla bir ölçüde başarıya ulaşmış oldu. Bu olayın Müslümanlarla birlikte, İslam dünyası ile birlikte Obama yönetimine karşı da siyasi bir komplo anlamı taşıdığını düşünüyorum. Biz sadece doğrudan İslam'a ve Müslümanlara yönelik tehditler konusunda değil, alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmeti olarak mal, can, namus, akıl, inanç ve nesil emniyetine yönelik tüm tehditler konusunda da haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun mazlumdan yana zalime karşı durmayı bilmemiz gerekiyor. Mesela son iki kardeş arasındaki evliliği savunan filme karşı da tepki verebilirdik.
Ya da Ekşi Sözlük'teki İslam ve diğer birçok farklı inanç topluluklarının kutsallarına karşı aşağılayıcı, kışkırtıcı, ahlak dışı ifadelere karşı da tepki vermeli, hukuk yoluna başvurmalı ve özgürlüğün istismarı yoluyla gerçekleştirilen bu hukuk dışı tasarrufların önlenmesi için uluslararası bir inisiyatif başlatmalıyız. 11 Eylül Siyonist çetelerin ve Amerikan derin devletinin komplosuydu. İşin ilginç yanı, Amerikalılar eski Sovyetlerde olduğu gibi bu konu üzerinde konuşmaktan başlarına bir işler gelmesinden korkuyorlar. Amerikan yönetimi kendi derin gerçeğiyle yüzleşmeye cesaret edemiyor. 11 Eylül'ün 11. yılında 11 Eylül'ü yapan iradenin yeni bir komplosuyla karşı karşıyayız diye düşünüyorum. Bu olay karşısında sessiz kalmak, kışkırmaların daha da artması, yaygınlaşması, şiddetlenmesi anlamına gelir. Kontrolsüz bir tepki, bizi haklıyken haksız duruma düşürecek karşı hareketler önümüze kazılan tuzağa düşmek anlamına gelir. Mesela Amerikan elçisine yönelik saldırı ve işlenen cinayet en çok bu planı yapanları mutlu etmiştir. Provokasyonun maksadına ulaşmasına zemin hazırlamıştır. İşler karışacak korkusuyla sessiz kalmak da zilleti kabul etmek anlamına gelir. Tehdide boyun eğmek anlamına gelir. Unutmamak gerekir ki haddinden fazla şiddet gayedeki hikmeti yok eder. Haksızlığa uğramak başkasına haksızlık etme hakkı vermez kimseye. Bu tür olayları ilk kez yaşamıyoruz. Şeytan ayetleri de aynı çevrelerin işiydi bana kalırsa. Pakistan'da, Bangladeş'te de benzer olaylar yaşandı daha sonra. Camide içki festivali kışkırtmaları yapıldı. Cami avlusuna domuz başı bırakıldı. Amerika'daki Kur'an-ı Kerim yakma eylemi, Danimarka'daki karikatür krizi, Hollanda'da yaşananlar sanki aynı merkezin işi gibi. Batı kendi içindeki krizi gizlemek için kendine yeni bir dış tehdit, bir düşman arıyor. Aranan düşman Soğuk Savaş dönemindeki kızıl tehlikenin yerine ikame edilecek yeni tehdit yeşil tehlikedir. 28 Şubatçıların BÇG'nin yeşil tehlike, yeşil sermaye konusundaki öfkeli tepkilerinin nereden destek aldığı da şimdi daha iyi anlaşılıyor. Batı'da birileri Türkleri şeytanın çocukları olarak görüyor. Yecüc Mecüc'le ilişkilendiriyor ve Armagedon Savaşı'nda Hristiyanların deccali olan Antikristlerin koçbaşı olarak görüyor. Akıllarınca bir yandan Tanrı'yı kıyamete zorlamaya çalışıyorlar, öte yandan da yeni Haçlı harekatını başlatacak Mesih'in ordusunu oluşturmak için Hristiyan dünyasını harekete geçmeye hazırlanıyorlar. Dünya derin ve tehlikeli bir komployla karşı karşıya. Herkesin dikkatli olması gerek. Sakın tefrikaya düşmeyin. Allah'ın ipine sarılın. Öfkeniz aklınızı zail etmesin. Allah'a dayanalım, sahiye sarılalım, hikmete ram olalım. Selam ve dua ile diyor Abdurrahman Dilipak.